Yemekler nasıl yengenin? Hangi yengenin daha güzel? Sen onu söyle.
Ya aslında açık konuşsam Dilan'ın yemekleri daha güzel.
Bence
Aa Kezban duydun mu?
yani sana yazıklar olsun.
Bana mı?
Gerçekten yazıklar olsun.
Aileyi bitirdik şu an.
Sanki yaptı da yedik.
Ah!
Aa, ciddi misin?
Ciddi ne? Ya öyle değil mi?
Ne pişirdin en son?
Bir kahvaltı hazırlıyorsun yani.
Ne zaman? Aa kahvaltı mı?
Arada bir bazen kahvaltıya falan gidiyorum.
Aa, Dilan, Dilan Kezban'ın modu düştü bak gördün mü? Değil mi?
Ama ben çalışıyorum.
Tamam üzülme ya. Bir
Ha çalışıyorsun.
Ben çalışan kadınım lütfen.
sonraki yarışmaya seni katılır. Sonraki yarışmaya sen gidersin. Annemle sen gidersin.
Bak ha belki Dilan kazanamazsa fenomenleri alırız anneni.
Dilan kazanamazsa bu hayatta kazanamaz.
Ne?
Dilan kazanacak.
Dilan kazanamazsa bu hayatta kazanamaz.
<clears throat> Dilan kazanacak eminim, güveniyorum.
Hayatta kazanamaz.
Aa sana ne? Sen niye bana oynuyorsun şu an? <laughs> Yalnız
Dilan kazanamazsa bu hayat sevdiğinden.
Ama sevdiğim için ya. Ama
Sen ne iş yapıyorsun Kezban?
ben bankacıyım.
Aa, bankacısın. E şimdi onun daha önemli bir işi var orada ya, değil mi?
O da çalışıyor, evet.
Para pul işleri.
Dilan nereye?
Mikser sakın beni oyalama. Önce kasap sonra markete gitmem lazım. Acele etmem lazım.
Hangi gelinini daha iyi aran? Hadi birini daha yakın buluyorsundur.
Ee,
Dilan gitti mi bu arada?
Hazır Dilan yokken
Gitti.
Dilan gidiyor.
bence.
Gitti değil mi? Ha, Dilan gittiyse tamam.
Rahat ol. Sökül dök içini Kezban.
Yoksa yoksa Dilan falan basar buraya yani söyleyeyim.
Dök. Yok yok o gitti markette.
Ben, ben Dilan'a yanlış yapamam. Ben Dilan'ı seviyorum.
Kezban'ı?
Kezban'ı biraz seviyorum.
<laughs> Biraz seviyorum.
Biraz mı?
Biraz mı?
Kayınbirader bir yandan gömer, kayınvalide oradan der. Ay.
Neyse gelen gideni aratacak. Biz Mazlum'unkini bekliyoruz.
Ve biz onu bakacağız belki.
Bakalım. <laughs> Neler
Aha çok.
Ben evlenmiyorum.
yapacak acaba?
Hadi hadi heves.
Ben evlenmiyorum.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi altı.
E daha çok gençsin. otuza kadar yolu var değil mi?
Daha genç. Evlendirmeyeceğim onu ya.
Ya.
Çok şey yapıyorlar gelinler, e, oğullarımı mahvediyorlar.
Aa, ne yaptı?
Evet.
Dilan çok kıskanç.
Çok kıskançlar.
Aa, gerçekten mi?
Çocuk, e, çocuklarıma izin vermiyorlar gitsinler oğullarımı.
Şaka hala mı?
Dilan'ın ilk alışveriş durağı mahalle kasabı.
Merhaba, kolay gelsin abi. Ee, bana dört yüz gram kıyma lazım. Acil hemen.
Kuzu mu dana mı?
Kuzu. Bir de yedi tane inci kabar mı abi?
Kıymayı ne yapacaksın gelin hanım?
Şıhıl mahşi için kullanacağım kıymamı.
Bir de bumbar yapacaksın galiba.
Tabii canım ama ona et koymayacağım.
Ne kullanacaksınız? Ne kullanacaksınız?
Efendim? Şıhıl mahşi. Yöresel bir yemek.
Yöresel bir yemek. Dolma gibi mi?
Evet.
Ona göre tek sefer çekeceğim.
Evet, evet. Hı hı. Hayır, evet, evet, tek sefer.
Tek sefer olduğuna emin misin?
Normal kıyma tek sefer olur. Bir kere daha çekin o zaman. Senin için mikser.
Neden iki kere çektiriyorsun ki?
Ay mikser kafamı çok karıştırdın.
Dolmaya kullanacaksanız tek sefer olur dolma.
Kabak dolduracağım.
Tamam, tek sefer çekelim.
Evet, evet, hı hı.
Dilan tek mi çift mi?
Mikser ya tek tek olsun.
İncikleri ne yapacaksın?
İncikleri ana yemeğimde kullanacağım. Bir porsiyonluk yedi tane olsun. Altı kişi ama bir tanesini ne olur ne olmaz alalım biz.
Yoksa benim için mi alıyorsun?
Tabii ki de.
Evet, incik yedi tane demiştim.
Evet evet. Porsiyonluk böldünüz değil mi?
Hemen hazırlayın.
O kemiklerin uçlarını kıralım lütfen.
Etler istediğin gibi oluyor mu?
Tamam ol, oluyor iyi.
Ka- ufak olursa kayınvalideler aç kalır.
Aşçı kayınvalidenin gelinine layık bir menü çıkaracak mısın?
Ya tabii ki de el lezzetime güveniyorum. Kayınvalidemin el lezzeti çok güzel.
Ama kayınvalidenin aşçı olduğuna inanmadılar.
Aa aşçı canım hem de harika yapıyor yemeklerini. Hadi acil. Kemik de koy abi. Başka yok mu yardım edecek kimse? Bir tane de kemik.
Kemiği nerede kullanacaksın?
Bumbarda tat versin diye içine atacağım suyunu.
Beş dakikam bitti bile gelin hanım.
Hemen hesabı ödeyelim.
Bakalım gelinimizin et siparişleri ne kadar tutacak?
üç yüz lira.
Ne? üç yüz lira mı?
Bence düz iki yüz olsun. Markete yetişeceğim daha.
Öyle mi? Çok olmadı mı?
Evet. Hayır.
Tamam.
Teşekkür ederim.
iki yüz elli olsun. Tamam.
Aa, iki yüzden iki yüz elliye çıktı. Ben yüz elli veriyorum ve anlaşıyoruz.
Efendim?
Gidiyorum yüz elliye.
Aa, Zuhal Hanım'ın hatırına.
Harikasınız. Teşekkür ederim.
Evet, poşetinizi alabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Dilan, gerçekten iyi pazarlık yapıyorsun.
Geç kaldım. Çabuk.
Güzeller oğullarım, yakışıklılar.
Ha onda.
Ondan.
Acaba çapkın mıydı oğulların evlenmeden evvel?
Evet.
Ondan ona...
Çapkın değil de her e, göz yani çok yakışıklı olduğu için yani annesine de bak
Özgeçmişlerinde bir şeyler olabilir mi?
Dilan da çok
Kime
çok bak kime
güzel.
çekmişler?
çekecek yani.
<laughs>
Zuhal Hanım şarkıcı olacaktı. Çoğu yer onu söyledi.
Ömer. E, e niye olmadı?
Çağrıldı. Ee, güzel yerlerde de çıkacaktı, sahne alacaktı.
Bir iki sefer konserde yaptı yani.
İzin e, vermedi biliyor musun?
Ya. Dilan.
Dilan. Ben dedim ki Dilan git.
Aa, müzik kariyeriyle oynamış çocuğun.
Evet onunla git dedim. Hani e, mahvediyorsun oğlumu. İzin vermedi.
Aa, ne iş yapıyor şimdi oğlun?
E, şu an bir e, kafe işletiyor.
Kafe işletiyor.
Kafe işletiyor.
Ya belki de çok ünlü bir sanatçı olacak.
Ya üzülüyorum değil mi Zuhal Hanım ya,
Adam gidiyor çay satıyor.
Ne, ne söylüyordu, ne tür söylüyordu?
gördün mü? Ee, şey gitar çalıyor, gitar çalıyor.
Pop, biraz arabesk de var.
Vah vah vah.
Gitarı çok güzel çalar. Akşamları gelir çocuklarına çalıyor şu an. Dilan'a çocuklarına çalıyor.
Kendi evinin şarkıcısı.
Evet, evet şu an öyle.
Evinde yapsın şarkıcılığını.
<laughs>
Otursun konserini salonda versin.
Evet, aynen.
Hafif bir yükselti yapın ona salonda, ne yapsın?
Zamanı azalan gelinimiz hemen market alışverişine başlıyor.
Evet hemen acil.
Neyle başlıyorsun?
Hemen soğan, sarımsak.
Kayınvaliden sevmediği yemeği asla yemezmiş.
Asla yemez. Ee, mikser bana yardım et. Havuç ne tarafta? Patlıcan hepsi içeride.
Senin yemeklerini de yemediği oluyor mu?
Oluyor tabii, ara sıra oluyor. Olmadı diyemem. Ee, açıkçası ben yemek yapmayı çok bilmiyordum. Öğrenciyken orada başladım yemek yapmaya ve el lezzetimin çok güzel olduğunun farkına vardım öğrenciyken. Devam ettim evlendikten sonra Naciye yenge e, el lezzeti, el lezzetimin e, olduğunun farkına vardı ve o da bana bir şeyler kattı. Annemden de el lezzetim var tabii ki de. Annem de Diyarbakırlı. Diyarbakırlıların da yemeği lezzetli ve güzel olur bilirsiniz.
Kayınvalidene Naciye yenge mi diyorsun?
Ee, o küçüklükten gelme bir şey.
Kayınvalidenin iddialı konuşması sana olumsuz geri dönebilir mi?
Dönebilir. Kayınvalideler anlaşamadığında gelinden çıkarıyorlar acısını. Ve bu çok yanlış. Ben elimin lezzetine güveniyorum ve masada bunu da konuşacağım. Ee, ya mikser lütfen zaman kaybettiriyorsun.
Ne oldu gelin hanım?
Ya Olmuyor böyle.
Arabanı bırakmaman gerektiğini bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum. Roka, çeri domates, maydanoz, havuç, patlıcan ve manav bölümümüz bitti çabuk.
Bunun bir küçüğüm var, üniversiteye hazırlanıyor.
Al- Maşallah o da aynı evde.
Tabii tabii.
Aynı eşin.
O da e, eşim e, ayrı e, oturuyoruz biz.
Ha siz ayrıldınız eşinizle.
Ayrılmadık. Resmiyette evliyim ama ayrı yaşıyorum.
Ha boşanmadınız.
Bunu aa, ben bunu dile getiriyorum. Ekran karşısında yani. Bütün Türkiye duysun yani bunu.
Ha öyle mi?
Ondan ayrıyım.
Bu kime mesaj?
Eşim duysun e, özellikle.
Eşin farkındadır bence zaten ayrı yaşadığınızın
Tamam anne.
Aynen.
diye düşünüyorum.
Ben ben onu kovdum. Ben onu kovdum.
Ya da o mu kaçtı acaba?
Yok kaçmadı, ben kovdum artık.
Allah eyvah. E, mutfakta konuşmaya devam ederiz bunu bilahare.
Evet.
Ama artık gitmemiz lazım ki Dilan'ı karşılayalım.
Tamam.
Yarışma on beş bin T L bakalım neler olacak.
Tamam. Evet, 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 evet. Ne?
Baklavalar açılacak bugün yani,
Evet, evet, evet.
Ben bir şey
iddialı da menü.
İddialı.
sormak istiyorum.
Söyle Mazlum.
Daha önce söylemedim. Ee, bilerek ekrana sakladım bunu. Ben ne kadar az zamanlı?
Eyvah bir daha düşün istersen. Şey yapmak istemiyorum.
Ben
Ee, ben bunu Dilan'a hediye etmek istedim. Ben sana vermeyeceğim.
bana bir şey, bir çalışır yok mu?
Ha yok.
Ne ya?
<laughs> Kazanırsan bana para verir misin
Neyi konuşuyorsun? Ha
Beni, benim payım ne
diyor.
sen onun mu yolunu
olacaktı?
Ha
yapıyorsun?
Ben yolumu buluyorum.
yani evet onu
Tabii.
Aa!
yolumu bulurum diyor.
Yol
Yok vermeyeceğim ben.
O da kendi spor salonunu açacak belki de.
ekmeğimizin peşindeyiz.
O da...
<laughs>
<laughs> Yengeyle iyi geçin oğlum. Birazcık yengeyi bağlayıp yağlayıp bağlayacaksın.
Evet. Evet, evet yani.
Yaparsın yenge, şey yaparsın. Yengeye bakarsın.
Yo yo Dilan'a yatırımı yap.
İyi hadi mutfağa geçelim, devam edelim orada.
Değil mi? Hadi bakalım Zuhal Hanım.
Kayınvaliden arkandan ne dedikodular yapıyordur.
Bence yapmıyordur, kötü bir şey demiyordur.
Senin çok kıskanç olduğunu söylüyor.
Aa, ben kıskanç.
Bu arada neden durdun?
Süt aldın mı mikser? Süt ne tarafta? Ya mikser.
Koş gelin hanım, koş!
Arabam, mikser arabamı bırak. Tam zamanında yakaladım.
Aşk olsun gelin hanım, sana su almıştım.
Aa, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Listeni tekrar kontrol et.
Soğan, roka, maydanoz her şeyim bitti.
Hadi o zaman kasaya.
Eksim bir, şey, bir şeyim var mı lütfen?
Market alışverişini tamamlayan Dilan ödemesini yapıyor.
iki yüz T L.
Hmm, tam da iki yüz T L'm kalmış. Hemen buyurun. Ve hemen çabuk eve yetişelim. Yemeklerimize başlayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.